Herkese selamlar. Bugün P K X'de oynuyoruz ve e, ben P K X'de de şöyle bir şey aldım. Nerede o benim kapibaram? Kapibaram var.
Kapibara benim ya.
<laughs> İşte onu abime vereceğim. E, o benim için tilki almaya çalışıyor. Ben ona kapibarayı vereceğim. E, o da bana tilkiyi verecek. Tilki şu anda indirimde galiba. Hemen göstereceğim. Bir dakika bakın.
Bir de Mira sen bana yarısını vereceksin. Yarısı da benim.
Evet, yarısı o sildiği için ben ona yarısı verdim. Şunu değiştirelim mi? Ya da bunu yok. O zaman değiştirmeyeceksen niye veriyorsun? Şunu değiştirmek istiyorum. Takas etmek istiyorum ama o bana hiçbir şeyini vermez. Bakın ne veriyor bana. Of bir git be. Neyse size göstereceğim şimdi. Hemen çıkalım pet dünyasından. Hadi. Bu arada şarjım üç gördüğünüz gibi. Neyse. Bu arada ben o kapibarayı almak için şey verdim. Hmm, bir dakika. Göstereceğim. Şundan verdim. Şundan verdim. Üç tane birleştirip onun üstüne falan biniliyordu. Neyse. Abim bana bunu alacak. Kaç yüz olmuş.
Ben benimkini göstersene. Benim yarasaya.
Yarısıydı da tamam. Abimin yarısısı da bu. Üstüne biniliyor. Hemen üstüne binelim. Hadi bakalım bindik. Böyle geziyoruz. Bundan üç tane var abimde. üç tane. Ay kaç tane vardı? altı tane vardı.
Ne?
Birleştirdi. Yarısı da. Birleştirdin.
Üç tane.
Abi birleştirdin ya işte.
İşte bir kere birleştirdim. Üç tane topladım mı işte bir.
Ha, tamam. Peki. Şöyle. Kapibaramız da bu şekilde. Ana değiştirebilir miyim? Yam. Yam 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 yam. Kapibaramız bu şekilde burada. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bu parmakla gösteriyorum.
Zaten koskocaman şey böyle büyük. Şimdi evimizi ışınlanalım. Evimizi gösterelim. Evimiz bu. Şöyle. Abimin evi hangisi hiç bilmiyorum. Çünkü onu, onu değiliz.
Arkadaş değiliz.
Evet. Evimize girelim. Böyle havuzlar falan var. Neyse. Bu arada dansımı gördünüz mü? Neyse. Gelin girelim evime. Evime.
Ben tilki iki level yaptım. Yapıyorum.
Şimdi ilk üçüncü kattan başlayalım. Burası böyle.
Ama bak tilkin böyle bak. Tilkin. Tilkin böyle. Böyle.
Tamam. Şimdi e, burası da bir benim yatağım. Böyle burası. Bir de şurada ay düştüm. Neyse. Buradan bazen çıkamıyoruz. Ama çıkmayı başarıyoruz tabii ki de. Burada da havuza atlama gibi bir şeyimiz var. Üçüncü kattan birinci kata atlıyoruz. Burada dans ediyorum böyle. Burada da şarkı söylüyorum. Söylüyorum. <laughs> Şey söylüyorum. Burada benim küçük bir e, unicornumuz var.
Söylüyormuşum.
Bu arada arkadaş arkadaş olmak isteyenlere de şöyle ismimi gösteriyorum.
Benim ev çok kötü.
Gösterdim. Ee, durdurursun zaten. Bir fotoğraf çekinelim istedim. Fotoğraf çekineceğim böyle. Daha ilk fotoğrafım olacak. Hemen şöyle bunu tıkladık. Şöyle. İsmi göstermeyelim. Yer kaplıyor. Şöyle. Böyle bir sticker ekleyelim ama param çok az olduğu için eklemeyeceğim. Ay. Akışta paylaşalım. Böyle. Hemen çıkalım. Size çantamı göstereyim. Böyle. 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 Şöyle saçımı pembiki boyadım. Bir de şöyle bir şey var. Hayvana dönüşeceğim. Hayvanımız bu şekilde. Şimdi dışarıya çıkalım. Acaba insanların te- tepkisi nasıl olacak?
Böyle bir de e, şu böyle iki petle nasıl geziliyor? Bakın. Bir peti takip ediyor gibi. Bir işte gitmişsem. Böyle emoji de şey yaparsak yok. Aa, buraya bak. Ben valla çok istiyorum. Nerede alınıyor yorumlara yazın. Dans, dans başlatınca hiçbir şey olmuyor. Evet, burası. Biz buraya çarşı diyoruz. Değil mi abi? Ne yapıyorsun lan? Bir yarışa girelim. Tabii giremiyoruz. Şöyle. İnsanların tepkisi nasıl oluyor? Ana! <laughs> Oraya değil, akışa paylaşa basacağım. Bakalım. Ne verecek bize? Hadi bakalım. Çaktırmayın, bunu vermeyeceğim. Ana, ben bunu vermem. Vermem ben onu. Heh, heh, heh. Şunun sesine bakın. Neyse çıkalım. İşte tilkim. Tilki. Sen benim olacaksın. Evet. Bugün elbet yarın. <laughs> Evet bak tilkimiz de buradaymış. Ne haber? Seni seviyorum, öpüyorum. Ben, ben unicorn çok istiyorum ama o da paralı ya. Ama gerçek hayatta paralı. Bir dakika şuradan alalım. elli liraya bir şey olmuyormuş, neyse. Hemen bakın kendi karakterime dönüştüm. Al alıyorum. Bu muydu ya? Ah, ben, ben, ben aynı kaç tane var? Beş tane var. Şuna bakalım. Bunu ne olduğunu unuttum. Böyle küçük oluyoruz ya. Küçük oluyoruz.
Şuna bakar mısınız spreyin e, kaç saniye olduğunu? Neyse biz böyle bebek şiko devam edelim. Şöyle. Oo, zıplamama bak. Şuna bakın. Bunu nereden aldığımda göstereceğim bu arada. Yani yorum yorumlara yazıp da gösterebilirim isterseniz. Neyse. Ya ne ara bitti ya. Of. Bir dakika. Şurada dursam bug'a mı gider? Ana bug'a girmedi. Hala daha küçüğüm. Ama zıplayışım durdu. Ha bakın kapibara. Bunda da varmış kapibara. Kapibaranı bana verir misin? Ben de sana kapibarayı vereceğim. Bir dur ya, bir gitme. Ben de gireceğim. Of, küçük olduğum için giremiyor, neyse. Şöyle. Selam. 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 Evet, biliyorum. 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 E, bunu ölmeden başarabilir miyim yani? Düşmeden bence başaramam. Hiç başaramam. Neyse birinci olmaya çalışacağım. Ama hayır. Benden önce başladı. Yes. Aha bakın bende ne var? Domuz. Oyun bug'a girdi. Böyle zıplaya zıplaya daha hızlı gidiyorum. Herkes geçmiş bile ya beni. Hadi çıksana. Ya çıksana. Şöyle. Hemen hızlıca gitmeye çalışıyorum. He. Ya zamanım gidiyor. Ya deli miyim? Deli misin? Heh, sonunda. Bence ben üçüncü olmayı hak etmişimdir. Bitiş yapalım burada. Dans edelim. Bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bye.